Türkiye genelinde yağış noktasında ciddi manada bir sıkıntı var. Yani sadece bizim bölgemiz değil, diğer bölgelerle sürekli haberleşiyoruz. Meteorolojik anlamda ciddi manada bir kuraklık var. Tabii Konya Ovası ve bizim Karapınar'ımız bundan daha fazla etkileniyor. Çünkü Türkiye'nin en az yağış alan bölgesiyiz biz. Dediğiniz gibi uzun zamandır, 6-7 aydır doğru dürüst yağış alamıyoruz maalesef. Bunun tarımsal üretim noktasında ciddi sıkıntılarını da gördük, yaşadık. Arazide incelemelerimiz, tespitlerimiz oldu. Ortalama diyebilirim ki %20 ila %30 arasında özellikle hububat ekili arazilerde bir kaybımız var. Var idi. Şu anki durum ne? Tabii ki bilemiyoruz. Kar yağışı oldu. Bir kar örtüsü oluştu. Uzun zamandır beklediğimiz, özlemlediğimiz kar yağışı. İşte kar yağışı örtüsü kalktıktan sonra tespitlerimiz olacak. Bakacağız nedir ne değildir. Ama ciddi manada sadece Karapınar'da değil, az önce bahsettiğim gibi Türkiye genelinde yağış noktasında, meteorolojik kuraklık noktasında ciddi bir sıkıntı var. İnşallah hayırlısı olur. Ya şimdi bizim Konya Ovası, Konya, Karaman, Niğde, Aksaray bölgelerini kapsayan kapalı bir havza. Aynı havzadan su kullanıyoruz. Özellikle taban suyu noktasında ciddi manada sadece bizim Konya Ovası'na değil, Konya Ovası'nın sınırında olan Toroslar varıncaya kadar ciddi manada bize önemi arz ediyor. Yani yeraltı suyunun beslenmesi noktasında. Yani yağışların daha fazla olması, özellikle kar yağışının daha fazla olması yaşayabileceğimiz su sorunu veyahut da kuraklık noktasında bize ciddi manada destek verir. Umuttur tabii ki. Umudumuzu hiçbir zaman kaybetmedik. Umuttur yani. İnşallah tabii ki takip ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de biraz daha yağış bekliyoruz. Olmazsa olmazımız. Ya şimdi yaz dönemini nasıl bekliyor? Aslında endişelerimiz, kaygılarımız var. Az önceki bahsettiğim konu üzerine. Şöyle örnekler yapayım ben size. Yani şimdi tarımın kendine göre gerek lokal gerek ülke çapında ciddi manada sıkıntıları var. Olur da bu zaman zaman. Yani şu anda mesela üretim maliyetleri, elektrik, gübre giderleri, tohum giderleri, ilaç giderleri, şudur budur her neyse bir maliyet arz ediyor ama günü gelir bu maliyetler düşer. Veyahut da şu anki düşük olan maliyetler günü gelir tekrar yükselebilir. Tarımın sorunları hiçbir zaman için bitmez kendi arasında ama mesela en önemli mesele benim için ve şu anda üretim endeksli çiftçiler için sudur ya. Su sorunu, tamam mı? Ortadan kalkmadığı müddetçe diğer sorunlara çok fazla odaklanmanın mantığı yoktur. Su olmazsa üretim yapamazsın. Üretim yapamazsan aç kalırsın. Allah göstermesin. Budur yani. Yani bizim hem bölgesel olarak hem de ülke genelinde odaklanmamız gereken tek şey şu an için en azından su. Çünkü sadece Konya Ovası değil. Konya Ovası acil. Ama tüm Türkiye genelinde ciddi manada bir kuraklık sıkıntısı var.